Vay uzun adam, senin Allah'ına kurban. Tek yürek, tek bilek. Sen vardın ya biz yıkılmazız. Hep ayakta kalacak. Allah ömrün uzun eder.
Amin.
Canını sağ hepimize bakasın.
Amin.
İşte düşmanın çok. Ama senin Allah'ın var. Vekilin Allah, sahibin Allah. Başka bir şey demiyorum. Sen oldukça biz yıkılmazız.
Eyvallah.
Biz tek yürek, tek bilekik.
Eyvallah.
Allah'a şükür olsun bugüne bu saat ayaktayız.
Allah uzun ömürler versin. Allah size zeval vermesin.
Hamdolsun.
Allah uzun ömürler versin.
Allah'tan geldik. İnnillahi inne ilahi racun. Allah'tan geldik, Allah'a gidelim. Ama bizlere bak. Allah sana, sen de bize.
Ben sana bak.
Kurban olam ben sana. O senin geldiğin yollara.
Ayarlamayı.
Yok.
Bu da bizi bırakma.
Bir yıl içerisinde bu yıkık binaları filan hepsini yapacağız.
Allah razı olsun.
Talimatını verdik. Bir taraftan enkazlar kaldırılacak. Öbür taraftan rezerv alanlarda süratle inşaatlarımız başlayacak.
İnşallah Allah kolaylık versin.
Ve
İnşallah.
bütün konut
Rabbim yardımcınız olsun.
Abi değil. Koca bir cumhurbaşkanı.
noktasında sahiplerini vereceğiz ve herkesi de konutlarına yerleştireceğiz. Kira yardımı vermek suretiyle de vatandaşlarımızdan çadırlardan çıkıp kira evlere yerleşenler olursa onların da kira desteğini vereceğiz.
Abi.
Ondan eminiz.
Allah razı olsun.
Öbür memleketlerde, illerde gördük deprem bölgelerinde. Hepsini yaptınız başkanım.
Gene yaparız.
Allah razı olsun Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanım hepsini yaptınız.
Gene yaparız.
Dinliyorduk, görüyorduk.
Boşaltıp yani bizlere buradan mı ev verilecek?
He?
Memleketimi bırakmayacağım.
Yok ya.
Şükürler olsun. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ablam kızını kaybetti Cumhurbaşkanım.
Güzel Allah rahmet eylesin.
22 yaşında.
Rize Güney
Rabbim öyle mi?
Güneysu'da okuyordu. Evet, isminin orada yaşaması istiyorum ben Sayın Cumhurbaşkanım
Bir kütüphaneye
Güneysu'da
lütfen.
verilmesini istiyoruz. Sizin üniversiteniz.
nerede okuyordu?
Fizik tedavi bölümündeydi.
He?
Fizik tedavi bölümü.
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde okuyor.
Recep Tayyip Erdoğan.
Sırf sizin isminiz için o üniversiteye gitmişti.
Evet.
Tercihimizi öyle yapmıştı.
Biz sizi çok seviyoruz. Sizi böyle görmek istemezdik ama
Şimdi şehit mi oldu?
Evet.
şehit oldu. 22 yaşında.
Ve biz 20 yıldır sizi görmeyi bekliyorduk. Bugünleri nasip oldu.
Ya kızımın ben sizi bana kızım gönderdi zannediyorum şu an. Çünkü ben sizi görmeyi çok istiyorum. Nasip olmadı.
Eyvallah.
Ben de Yazıhan ilçe yönetimindeydim. Bir türlü sizi görememiştim.
Hı.
Bence bu kızım bana sizin yani hediyesi.
Siz hediyesi.
Şeyma'mız.
Lütfen Cumhurbaşkanım, Şeyma'mın ismini orada yaşatalım mı?
Orada bir kütüphane,
Hı?
bir kütüphaneye, bir sınıfa bir şey
Kütüphaneye isim verelim.
Lütfen yaşatalım kızım.
verilmesini istiyoruz.
Okula isim verelim.
Ben sizi çok seviyorum.
Orada bir kütüphane.
İlk de böyle göz göze geldik, el ele geldik.
Bak bakanım, Milli Eğitim Bakanım burada.
Okula isim verelim.
Buradaki okullardan bir tanesine Yazıhan'da uygun bir okul varsa Yazıhan'daki
Lütfen.
Yok, Rize'de olsun
okullara.
Malatya olsun, Rize olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım. Sizin memlekette olsun.
Neyse.
Giden gelen.
Tamam.
Cumhurbaşkanım
Cumhurbaşkanım çok
Malatya daha isabetli olur.
biz size sonuna kadar güveniyoruz.
Evet, Malatya olsun Cumhurbaşkanı.
Hiçbir mağduriyetimiz yok.
Buyurun Cumhurbaşkanım.
Tamam.
Siz bir tanesiniz, var olun.
Bir buna ulaştık, aldık geldik.
Kaç tane gelecek?
Dört. Dört tane evet, dört tane.
4 doğru.
Buna da şükür, yapacak bir şey yok.
Neyse fazla korkmasın. Bayağı korkmuş.
Yok, içeri alacağım onu birazdan.
Hadi bakalım. Hepsini açacağız.
Bakanımız.
Tamam. Maşallah. Nerede? Ya gözlerinde kaçma. Ne? Ha. Çekip abi. Ha, tamam. Bir hayır inşallah. Nerede? Çadırda.